Doğru bildiklerimizi yapmaya çalışıyoruz. Hep de öyle oldu. Samsun halkı bizi tanıdı. Yani ben öyle görüyorum. İki tane uygulama var bizim bölgemizde. Birisi riskli alan ilan edilmiş. Anadolu Mahallesi'nin tamamı, Zeytinliğin büyük bir bölümü, Kadıköy'ün bir kısmını içine alan riskli alan. Yani riskli alandan tanımlama şu: burada yaşanmaz. Hayat burada sürdürülemez. Devlet diyor ki hayat burada sürdürülemez. Burayı yıkacağız, size yaşanabilir hal ortaya koyacağız. Güzel. Bu bölgede oturan insanların hiçbirinin buna bir itirazı yok. Yani doğru, bize daha iyi imkanlarda daha güzel oturalım ama tablo şöyle şimdi. İşin mali boyutuna geldiğim zaman adam şu anda e, Zeytinlik Mahallesi'nde üç katlı evde kendi oturuyor, oğlu oturuyor, damat oturuyor. Yani üç tane göz evi var. Bir yüzer metrekarelik, öyle düşünün. Şimdi devlet diyor ki, kardeşim diyor, ben sana, senin evin kaç lira bugünkü değeri hesap ettim. Amortisman işte elli yıllık bina amortisman zaten yüzde ikidir. Büyük bir bölümü gidiyor. E, moloz enkaz değeri dikkate alınıyor. Arkasına arsanın yüzde kırk beşi düzenleme ortak payı olarak alınıyor. Arsa da yüz metre ise düşüyor elli beş metreye. Arsa bedeli artı enkaz bedeli topladığın zaman üç binadan en fazla üç yüz dört yüz bin lira bir para elde ediyorsunuz yani bu örneğe göre. Ama bir tane daire şu anda maliyeti, yüz metrekare bir dairenin maliyeti altı yüz yedi yüz bin lira. Şimdi üç tane oturan evi boşaltıyorsunuz. Yerine bir daire veriyorsunuz. Onu da tamamını karşılayamıyor. Bir de borçlanması gerekiyor adamın. Şöyle bir düşünün. İki kişi de boşta kalıyor. Nasıl boşta kalıyor? Üç kişi oturuyordu. Üç hane ayrı ayrı oturuyordu. Siz üçünü çıkardınız. Bir tane ev verebildiniz. O da borçlanmak suretiyle iki kişi de sen ne yaparsan yap diyor. Şimdi bizim böyle deme lükse sahip değiliz. Problem burada. Nitekim bakanlık bu işin farkına vardı. Şu anda Sayın Bakanımızın, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın bir açıklaması var televizyonda. Ben de dinledim. Ee, sosyal konut üreteceğiz asgari ücretleri diyor. Bu çok önemli bir e, şey, yaklaşım. Bence onun yapılması lazım. Biz buna paralel olarak da zaten Hastanebaşı, Zeytinlik, e, zaten öbür şey içerisinde de Fatih, Reşadiye mahalleleri de içine alan, buralarda da bu kategoride sosyal konut üretilmesi için yer bildiriminde bulunduk bakanlığa. Eğer olursa bu insanlar Şundan yana, evlerin yenilenmesinden yana. Orada hiç sorun yok. Güzel evde oturmak da istiyorlar. Ama ödeyebilecekleri rakamda evle yaşamlarını sürdürmesi lazım. Bunlar zaten emekliyse de asgari ücretli emekli. Yani üst gelir grubundan emekli insanlar değil. Zaten zar zor geçiniyor. Öyle olanlar orayı terk etmiş durumda. Şu anda ben kendim de hastane başının çocuğuyum. Yani durumu iyi olan, böyle kendini taş, kaçtırabilenler e, oradan evi boşaltmış gitmiş. Başka bir mahallede ya da Atakum'da ev almış vesaire, orada yaşamını sürdürüyor. Onlarla ilgili bir sorunumuz yok aslında. Onlar bir şekilde oradan ilişkini kesmişler. Burada bizi rahatsız eden bir şekilde orada oturmak mecburiyetinde kalan insanlarla ilgili. Bunlara çözüm üretmemiz lazım bizim. Getir atığını, al harçlığını adını verdiğimiz bir uygulamamız var. Burada nedir bu? Ee, insanların dikkatini çekmek istiyor. Özellikle de gençlerin. Harçlık dediğiniz zaman daha çok gençlere hitap etmiş oluyorsunuz yani bu manada. Atık getirme aracımız var. İşte hangi mahalledeyse önceden ilan ediyoruz. İnsanlar oraya geliyor. Kağıt, plastik ne getirmişse tartılarak fiyatları da belli. Anında paraya dönüştürüyor. Genelde pazar yerlerinin olduğu yerlere yapıyoruz bunu. Orada harçlığını almış oluyor. Pazarda da ihtiyacını görmüş olacak. Buradaki muradımız ne? Buradaki muradımız şu. Öncelikli olarak bir kere dünyada, özellikle gelişmiş ülkelerde bu çöplerin deponu sahalarına, yani yerin altına gömülme hadisesi yasaklanmış durumda. Bitmiş demiyorum, yasaklanmış durumda. Avrupa'da böyle. Ben bir iki ülkede gittim. Adamlar öyle yerin altına falan öyle bir yok. Ayrıştırılabileni ayrıştırıyorlar, ayrıştırılamayanı yakıyorlar, imha ediyorlar, yok ediyorlar yani. Şimdi bizde ise şu anki Türkiye'nin geneli içinde söyleyebiliriz bunu. yüzde on beş yirmi civarında bu kağıt, plastik vesaire ayrıştırılabiliyor. yüzde sekseni e, deponu sahalarına götürülmek suretiyle e, bertaraf edilmeye çalışılıyor. Tabii plastik iki üç bin yılda, diğer e, şeyler bayağı uzun zaman diliminde doğada ancak kayboluyormuş. Bu da bizim doğanın bozulmasını sağlıyor. Şimdi bizim bu getir atığını al harçlığında bir başka muradımız da e, çöp ne kadar ayrıştırırsa aza, e, bizim taşıdığımız yük oranımız o kadar azalıyor. Şöyle düşünün. E, biz bir günde bir alana üç sefer çöp kamyonumuz giriyor. Eğer bu ayrıştırmayı çoğaltabilirsek üç günde bir kere girme durumumuz olacak icabında. Yani iki günde bir kere girme durumumuz olacak. Bu da ne demek? Akaryakıt şu anda el yakıyor. Az, daha az akaryakıtla daha çok iş yapmış olacağız bir anlamda. Biz de belediye olarak da kazançlı çıkacağız bu işten. Yaşlılar bakım evine toplum bakış açısı ve yaşlının bakış açısı negatif. Yani şöyle bakıyor. Çocuklar bize geldi buraya attılar. Biz artık ölümü burada bekleyeceğiz. Fiziki şartlar ne kadar iyi olursa olsun yaşlılar bakım evine Yaşlılarımızın bakış açısı kötü. Yaşlı bakıma ihtiyacı var, yalnız olması lazım. Ama yaşlının bakış açısı da şöyle diyor ki, ben kendi evimde, kendi ayağımın üzerinde durmam lazım. O da fiziken mümkün değil. E nasıl olacak bu iş? Sabah evden alalım, kendi tesislerimize götürelim, kendi aralarında e, sohbet etme imkanı sağlayalım onlara, bayan ve erkek e, her ikisi için de geçerli. Akşam olduğu zaman da bunları tekrar evlerine dağıtalım. Deşarj olacakları için de yani eve geldiğinde çocuk işte yüzüme iyi mi baktı, bakmadı mı, ne dedi, ne demedi, öyle bir derdi olmayacak. Tabii burada etkinlikleri de yapacağız. Nedir o? İşte saz, söz, müzik vesaire birçok etkinliği de orada adam gerçekten mutlu olarak gidecek. Diğer mahallelere de birbirlerine komşuluk yaptıracağız mesela. Buradan oraya taşıyacağız, oradan oraya taşıyacağız. Onları kendi aralarında muhabbet etme imkanlarını sağlayacağız. İşte kimisi müzikten hoşlanır, kimisi sazdan hoşlanır, kimisi e, kitap okumaktan hoşlanır. Bunları da kendine göre bu şey içerisinde kategori etme, etme imkanımız olacak. Küçük çocuklarımız için de var. O, onlar için de kreş şu anda yapıyoruz. Mesela Çatalarmut'ta başladık. E, Zeytinlik'te var, Çatalarmut'ta var. E, Badırlı'da yapıyoruz, Kadıköy'de yapıyoruz. Şimdi bu ne? Bu da dört altı yaş grubu. Çocuklarımız, insanların kişilik kazanması bu yaş grubu çocukların eğitimine bağlı. Ben kendim de bir kenar mahalle çocuğuyum. E, kenar mahallede şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Ana baba evin geçimini sağlamak için mücadele ediyor. Çocuklar ne yapıyor sokakta, ne kadar yapıyor, nereye kadar gidiyor, onun farkında bile olmuyorlar. Dolayısıyla biz bu eksikliği bu gidermek için mahallelerimizde, şu anda Milli Eğitim de buna çok önem veriyor. Yeni yaklaşımla onlar da olabildiğince ana sınıfı açmaya gayret ediyorlar. Onların olmadıkları ya da az oldukları yerlere biz de takviye olarak, belediye olarak e, kreşler açıyoruz. Ve bu kreşlerde anneler için de biçki dikiş ya da hangi e, şey konusu varsa onları da içine alan, ikisini bir arada ikisini bir arada götürecek e, uygulamalar yapıyoruz. Bu da bizim için önemli. Şu anda beş tane yolda devamı da gelecek inşallah. İlçelerden gelen hayvanları bizim Kadamut'a getirip sağa sola bırakıp kaçıyorlar. Hastaneye getirdik diyorlar ama öyle olmuyor maalesef. Ve hem vatandaş müzdarip, hem belediye başkanı biz de müzdaribiz, hem hayvanlar da müzdarip bu işte. Niye? Hayvanlar yiyecek bulamıyor. Bu sefer çeteleşiyorlar, gruplaşıyorlar. Bu da tehlike arz ediyor tabii bir taraftan. Ee, şu anda bununla ilgili e, Büyükşehir Belediye Başkanımızın nezdinde bir toplantı yapıldı. Bu toplantıda şöyle bir karar alındı. İnşallah uygulanır. Bir tanesi Çarşamba, Ayvacık, Terme, Salıpazarı bölgesini içine alan orada bir top şey merkezi, işte hayvan bakım merkezi. Bir tanesi merkezde bizim var, Atakum, İlkadım, Canik, Tekkeköy kapsayan. Bir tane e, Bafra merkezli, Bafra, Alaçam, e, Yakakent ve on dokuz Mayıs ve bir tane de Kavak, Havza, Ladik, Vezirköprü içine alan, yani e, bir, iki, üç merkez bizle beraber dört tane merkez olmasını istiyoruz. Bu merkezlerde küpe numaraları farklı olsun. Hayvanların birbir geçişlerini görelim. Mesela Çarşamba'daki adam bize getiriyorsa küpe numarasından görelim. Bir taraftan da bu hayvan severlerle, dernekleriyle de ortak çalışma yapıyoruz. E, veteriner odasıyla da ortak çalışma içerisinde girmeye çalışıyoruz. Bunlar, buradaki temel sorun şu: kısırlaştırmayı mutlak surette çözmemiz gerekiyor. Şu anda İlkadım e, komple yenilenmesi gereken bir şehir görünümünde. Merkezde dahil olmak üzere. Yani mesela biz ticaret merkezi olan bir yeriz. Şimdi İlkadım eski binasından Büyükşehir'e doğru giderken bakınız bir ton yıkık dökük binalar, mezberelik. E soruyor şimdi bunları yıkalım yapalım. Adam diyor ki zaten beş kat, yıkıp yapsam ne yapacağım? Bana artısı nedir bunun? Hiçbir avantajı yok. Dar sokaklar birbirine girmiş vaziyette. Ee, eğer imkanımız olsa ilk önce bir kere kentsel yenileme yapmamız lazım şehri. İlkadım buna gerçekten ihtiyacı var. Bunu yapmamız lazım. Bu da tabii bir günde olacak bir şey değil bu. Zaman belki bizim e, süremizi müremizi yetmez ama bir yerden başlanması gereken bir iş bu. Bunu yapmamız lazım. Ben şöyle bakıyorum. Bir kere belediye iki türlü hadiseye bakması lazım. Bir, sosyal sorumluluk projesi dediğimiz toplumun büyük bütünlüğünü etkileyen proje ki ata ocağı böyledir. İşte e, çocuklar kreşi böyledir. Ondan sonra getir atığını al harçlığını böyle ortak sorumluluk projesidir. Yine beraberinde e, refakatçi evi böyledir. Bunları açacağım ne demek istediğimi de. Ondan sonra kimsesizler evi dediğimiz e, şefkat evi öyledir. Yani belediyeler kimsenin yapmadığı, dokunmadığı ve ortak dokunulması gereken alanlara dokunması lazım. Normal yaşantıda nedir? Mesela e, bizim halkımız belediyede ne bekler? E, ben şöyle bakıyorum. Yolu düzgünse, bir problem yoksa, çöpü zamanında alınıyorsa, herhangi bir problem yaşamıyorsa, sokakları temizse, ne bileyim e, binada yaşanacak kalitesi de varsa, mutluysa bizden iste, istediği çöpünü al, yolunu temizle, onun şeyi bitiyor yani orada.
Ama bir de ortak sorumluluğumuzda olan, nedir bu ortak sorumluluğumuzda? Sokakta yaşayan insanlar var. Bu o ailenin işi değil. Toplumun adına bizim işimiz. Bunları sokaktan alıp yaşayıp onları açlıktan ve soğuktan öldürmememiz lazım işte. Şefkat evi dediğimiz bu. Hasta refakatçi evi dediğimizde şu, e, hastaları var. Hepimizin hastası oluyor zaman zaman. Siz erkeksiniz, eşiniz rahatsız. Bu sefer onun yanında durmanız gerekiyor. Ona el uzatmanız gerekiyor. E, bir gün, iki gün, üç gün, beş gün ranzalarda ben de yattım mesela. Öyle bir hayat sürdürdüm. Sonunda kokuyorsunuz. Üstünüz başınızı değiştirmeniz gerekiyor. Paranız yok, yatmanız gerekiyor. Köyden geldiniz, ilçeden geldiniz. Bunların barınabileceği, üstünü başını değiştirebileceği, yani barınmak istemiyor adam da çamaşırını değiştirecek, yemeğini yiyecek, tekrar hastasının yanına gidecek. Bu çok ciddi böyle sosyal sorumluluğa yansıtan bir projedir bu da. İhtiyaç sahibi ailelerle ilgili bizim e, önceki dönemimizde de başlattığımız bir hilal kart uygulamamız vardı. Bu dönem tekrar ona geri döndük. Bir iki senedir mali disiplin sağlayamadığımız için dönememiştik. Tabii
Ne veriyorsunuz? Yani bir e, aileye ne ödeniyor veya nasıl bir yardım yapılıyor?
biz şu anda e, bir, bir aileye e, hesabına para aktarıyoruz. üç yüz lira. E, aylık olan var, iki ayda bir olan var, üç ayda bir olan var, altı ayda bir olan var. Yani mali durumuna e, göre bu çıkıyor ortaya. Tabii imkanlarımız daha fazla olsa daha fazlasını. İşte bunun yanında ayrıca ekmek veriyoruz. Mesela bu o paranın dışında haricen ekmek veriyoruz. Bir kişinin bir ekmek tükettiği varsayılıyor. İşte askıda ekmek uygulamamızın biz bir şekilde devam ettiriyoruz. Yine odun odun veriyoruz, işte e, tüp veriyoruz mesela. Adam tüpü bitmiş, e, arıyor bizi. İşte elektrik su parası ödemesi ihtiyaçları doğuyor. Bunlara yardımcı oluyoruz. Bir yerden bir yere gidecek o, otobüs bilet parası. Yani çok değişken e, çeşitli alanlarda yardım yapıyoruz ama düzenli yaptıklarımız Hilal Kart uygulamamız bu düzenli yapılıyor. İhtiyaç sahipleri var. Bunlar biliniyor bizim belediyemiz tarafından ve bunları T C kimliklerine göre üzerlerinde ne var ne yok onları da görebiliyoruz. Şu anda kayıtlarımız daha net. Bir de mesela Hilal Kart uygulaması önceden şöyle zorlanmıştık. E, kart adamın elinde. Biz hesaba para aktarmadan adam gidiyor, alışverişini yapıyor, kartta bir şey çıkmıyor. Çok büyük morali bozuyor. Şu anda bunu tamamen kaldırdık.
Biz karta parayı yüklüyoruz. İlgiliye mesaj geçiyoruz. Diyoruz ki para hesabınıza yüklenmiştir. O alışverişine gidiyor. Zaten problem yaşamıyor. Eskiden banka bunu yapıyordu. Zaman kayboluyordu. Şu anda bankayla protokol yaptık. Bütün işlemleri biz yapıyoruz. Yani bankacılık hizmetini belediye olarak biz veriyoruz. Biz şimdi işimizi doğru yapmanın derdindeyiz. Mesela önceki seçimde iki bin on dörtte de iki bin on dokuzda, iki bin on dokuzda mesela kolay kolay aday olacak bir pozisyonumuz yoktu ama şartlar bizi aday olmaya sürükledi, aday olduk. Şimdi bundan sonraki süreçte de e, tabii ki bir potansiyel adayız biz şu anda. Potansiyel aday. Sen adayım de ya da deme ama potansiyel bir adaysın. Şimdi bir de şey var tabii bizde. Toplumda bir yere biri tutmuşsa kimse onu bırakmıyor. Benden daha akıllı adam yok. Ben öyle bakmıyorum. Ben samimi söyleyeyim. Biz yani e, işte burayı en iyi şekilde ben yaparım, benden daha başka kimse yapamaz. Böyle bir iddiam da yok. Bu doğru bir iddia da değil sonra. Yani baktığınız zaman. Ama şöyle bir şey var. Biraz sanatçı gibi oluyorsunuz maalesef. Maalesef diyorum. Ben mesela ilk geldiğimde aday olduğumda ben dedim ki aday olacağım, siyasete gireceğim, siyasetten çıkacağım. Bana da şöyle cevap vermişlerdi. Siyasete girilir ama siyasetten çıkılmaz. Aşağı yukarı onu yaşıyorum ben. Böyle siz çıkmak isteseniz bile e, taraftar grubunuz oluşuyor ve size baskı uyguluyor. İşte başkanım mutlaka aday olmanız lazım falan filan. Böyle bir tablo. Ama ben şunu söyleyebilirim. Ben aday olmak için işte ona buna yalakalık, onun bunun kucağına aman beni aday yapın, ben sizi kıyamet falan filan, bu işlerde ben hiçbir zaman olmadım, hiçbir zaman da olmam. Doğru bildiklerimizi yapmaya çalışıyoruz. Hep de öyle oldu. Bu yönümle de pek sevilmiyorum, onu da biliyorum ben. Siyasetçi sevmiyor böyle. Siyasetçi benim emir, benim talimatlarımı yerine getirsin. İyi yaptın, kötü yaptın, o, o kısmına karışmıyor. Onu sen hesabını vereceksin halka. O kendi isteklerinin yerine gelmesine bakıyor. Oysa bir yanlış bakış açısı. Bence partilerin şeye şöyle bakması lazım. Başkan başarılı olması için onun önünü açması lazım. Destek olması lazım. Problemleri de üstlenmesi lazım. Temizlik konusunda çok şikayet var. Ben mesela onu çok dikkat, gayret etmiş. Adam üç tane ev var. Üç tane ev var. Beni arıyor, diyor ki başkanım burada üç tane ev var. Bura sokak kirli. Ulan bu evi siz kirlettiniz yani, üç tane evi. Ben şimdi bakın bu temizlikle ilgili bunu halkımızın duymasını istiyorum sizin aracılığınızla. Biz temizliğe, temizlikte halktan topladığımız para beş milyon. Harcadığımız para yıllık kırk milyon. Tam sekiz kat.
E peki ben kimden alıp bu parayı harcıyorum? Sizden topladığım vergilerle harcıyorum. Siz ne kadar temiz tutarsanız o kadar az masraf edeceğiz. Şimdi mesela yasa bekliyor. Bir yasa çıkarıldı, uygulaması bekliyor. İşte kirletenlerden, kirletmeyenlerden para alınmayacak, kirletenlerden para alınacak. Bunun bir sistematiği de olması lazım tabii. E bunu bunu yaparsak yani kirletmememiz esas olması lazım. Temiz tutmaya gayret etmemiz, sonuçta ben çocukluktan annemde, anamdan biliyorum ben. Kapılar mapılar hep süpürülürdü yani. Böyle temizlerlerdi. Yani sonuç itibariyle buna eğer biz mesela çöp aldık, adam balkondan beri kendim şahit oldum yani. Adam balkondan kapağın üstünden pırt geçiyor, çöpü atıyor yere. Günah yani bu. Sonuçta bu sokak senin sokağın. Evet, son olarak şunu söyleyeyim. Biz şu anda bir toparlanma süreci yaşadık. Bundan sonra icraatlarımızla topluma daha dikkatini çekeceğimizi düşünüyoruz. E, zaman ola, hayrola bizi izlemeye devam etsinler diyorum.